Edimsel koşullanma, diğer adıyla operant koşullanma. Temsilcisi kim arkadaşlar? Skinner. Şimdi biraz karşılaştırarak gideceğiz arkadaşlar. Çünkü klasik koşullanma ile edimsel koşullanma sürekli birbiriyle karıştırılan kuramlardır arkadaşlar. İlk önce biz edimsel koşullanma yoluyla hangi davranışları öğreniriz? Bunları bilmemiz lazım. Bundan önce şunu bir hatırlatayım önce. Klasik koşullanma yoluyla biz uyarıcılara hangi tepkileri vermeyi öğreniyorduk arkadaşlar? Doğal olmayan uyarıcılara duyusal tepkiler vermeyi öğreniyorduk ve refleksif tepkiler vermeyi ne yapıyorduk? Öğreniyorduk. Sevinme, bir şeyi görünce korkma, heyecanlanma, mide bulantısı, kasılma, gerilme, tiksinme, bu irkilme, bu olayları gördüğümüzde hemen aklımıza ne gelecek? Bu ifadeleri görünce hemen klasik koşullanmayı işaretleyin arkadaşlar. Edimsel koşullanma yoluyla ise biz neleri öğreniriz? Özellikle bakın buraya yazıyorum arkadaşlar. Psikomotor davranışları öğreniriz. Psikomotor davranışlar ve alışkanlıklar. Alışkanlıklar öğrenilir. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. Eğer biz bir psikomotor davranışı öğreniyorsak, yani zihin kas koordinasyonu gerektiren bir beceriyi öğreniyorsak ve alışkanlıklar ediniyorsak arkadaşlar, biz bunları edimsel koşullanma yoluyla öğreniyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar edimsel koşullanmada anahtar kelime, kelimelerimiz psikomotor davranışlar ve alışkanlıklar. Peki edimsel koşullanma, operant koşullanma nedir arkadaşlar? Biraz onun üzerinde duralım. Nasıl gerçekleşiyor bir bakalım. Skinner bir manivela, yani bir kutu hazırlamış arkadaşlar. Şu şekilde bir kutu hazırlamış. Ve bu kutunun bir yerine pedal koymuş ve bir yerine de ışık koymuş. Ve bir de yiyeceğin düştüğü bir düzenek var. Yiyeceğin düştüğü bir düzenek var. Bir düzenek. Ve bir fareyi bu manevelanın, yani kutunun içerisine koymuş. Eğer fare ışık yanarken pedala basarsa elektrik çarpmış. Eğer ışık söndüğünde pedala basarsa yiyecek düşmüş.
Bundan sonra farenin davranışlarına baktığımızda ışık yanarken pedala basmadığını görüyoruz arkadaşlar. Yani olaydan kaçınıyor. Özellikle ışık söndüğü zaman, ışık sönük olduğu zaman pedala basıyor ve yiyeceğe ulaşıyor arkadaşlar. Burada iki tane temel kavram karşımıza çıkıyor. Neler bunlar? Bunlardan birincisi yanaşma, yani diğer adıyla yaklaşma. Bir diğeri ise arkadaşlar kaçınma. Kaçınma. Şimdi bu iki süreçte de rol oynayan iki temel faktör var arkadaşlar. Bunlardan birincisi nedir? Ayırt etme. Ayırt etme hem kaçınma davranışında hem de yanaşma davranışında önemli bir rol oynuyor. Nereden anladık ayırt etme kavramının olduğunu? Köpek ışığın yanık veya sönük olmasını ne yapmış? Ayırt etmiş. Yani ışık yandığında pedala basarsa elektriğin çarpacağını biliyor. Işık sönükken pedala bastığında yiyeceğin düşeceğini biliyor arkadaşlar. Diğer önemli bir faktör ise kaçınmada rol oynayan en önemli faktör arkadaşlar olumsuz pekiştirme. Olumsuz pekiştirme. Nedir olumsuz pekiştirme? Organizmanın kendisini rahatsız eden bir durumdan kurtulmak istemesi, bunun için bir davranışta bulunması. Ayırt etmede ise peki olumsuz pekiştirme nerede var burada arkadaşlar? Işık yanıkken pedala bastığında elektriğin çarpacağını bildiği için ışık yanıkken pedala basmıyor ve böylece biz buna ne diyoruz? Olumsuz pekiştirme diyoruz arkadaşlar. Kendini olumsuz bir durumdan ne yapmış oldu? Kurtarmış oldu. Yanaşma davranışında ise arkadaşlar olumlu pekiştirme rol oynuyor. Olumlu pekiştirme. Olumlu pekiştirme dediğimiz olay nerede var arkadaşlar? Işık sönükken pedala bastığında yiyecek düşüyor. Yani ödüle ulaşıyor. Dolayısıyla köpeğin ışık sönükken, pardon özür dilerim, farenin ışık sönükken pedala basma davranışı ne yapıyor arkadaşlar? Olumlu pekiştirilmiş oluyor. Pavlov'un iti bizi mi andı, ne yaptı herhalde oradan köpek dedik arkadaşlar. Evet, demek ki kaçınma davranışında ayırt etme ve olumsuz pekiştirme, bunları ileride ayrıntılı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Yanaşma yaklaşma davranışında ise Ayırt etme ve olumlu pekiştirme rol oynuyor. Bu kaçınma ile ilgili süreç arkadaşlar sınavda çıktı. Fakat yanaşma ile ilgili soru çıkmadı. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. Soru olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi burayı siliyorum. Artık düzeneğimizi de öğrendik. Edimsel koşullanmanın nereden başımıza bela olduğunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi edimsel koşullanmaya önce birkaç tane örnek verelim arkadaşlar. Ondan sonra genel özellikleri nelerdir? Bunlar üzerinde duracağız. Bir de bakın özellikle şurayı silmedim arkadaşlar. Buraya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Psikomotor davranışlar ve alışkanlıklar öğreniliyor. Yani biz edimsel koşullanma yoluyla bir şeyden korkmayı, bir şeyi görünce sevinmeyi, tiksinmeyi, midemizin bulanmasını veya irkilmeyi öğrenemeyiz arkadaşlar. Bunları biz klasik koşullanma yoluyla öğreniriz. Bir tane örnek verelim. Öğrenci ödevini yaptı. Ödevini yaptıktan sonra öğretmeni ona aferin dedi ve beş verdi. Bu öğrenci ne yapar arkadaşlar? Bundan sonra ödevlerini yapmaya önemli bir, ayrı bir özen gösterir. Neden? Çünkü bir davranış sergiledi. Nedir o davranış? Ödevini yapma davranışı. Peki davranışın sonucunda olumlu bir pekiştireç aldı mı? Yani davranışı pekiştirildi mi? Evet, pekiştirildi. Öğretmenimiz ona ne yaptı? Aferin dedi ve beş verdi. Bu çocuk bundan sonra ödev yapma alışkanlığı kazanır arkadaşlar. Dolayısıyla öğrencilere ödev yapma alışkanlığı kazandırmak isteyen bir öğretmenin kullanabileceği en uygun öğrenme kuramı edimsel koşullanmadır arkadaşlar. Yani bireylere çeşitli alışkanlıklar, psikomotor davranışlar kazandırmak istiyorsak, örneğin çocuğumuza diş fırçalama alışkanlığı kazandırmak istiyorsak, önce o dişlerini fırçalayacak, fırçaladıktan sonra onu ödüllendireceğiz arkadaşlar ve o diş fırçalamaya ne yapacak arkadaşlar? Devam edecek. Böylece diş fırçalama alışkanlığını ne yapmış olduk? Kazandırmış olduk. Diş fırçalama zaten psikomotor bir davranıştır. Bunu da öğrenmiş oldu arkadaşlar. Şimdi klasik koşullanmayla edimsel koşullanmayı e, karşılaştırmaya devam edelim arkadaşlar. Birincisi öğrenilen davranışlar bakımından farklılıklar vardır dedik. İkincisi ise arkadaşlar şu.
Edimsel koşullanmada bir davranışın sürekliliğini sağlayan o davranışın sonuçlarıdır. Yani organizma, birey bir davranış sergiler. Bu davranışın sonucunda ya çevreden olumlu bir pekiştireç gelir, bu organizma için ödüldür arkadaşlar, ya da olumsuz bir pekiştireç. Dikkat edin, pekiştireçle pekiştirme farklı şeyler. Pekiştireç, pekiştirme işleminde ortama konulan ya da ortamdan alınan uyarıcının adıdır arkadaşlar. Mesela çocuk bir davranış sergiledi, güzel bir davranış. Siz ona çikolata verirseniz bu çikolata onun için nedir arkadaşlar? Olumlu pekiştireçtir. Yapmış olduğunuz işlemin genel adı nedir? Olumlu pekiştirmedir. Çocuk ders çalışıyor. Fakat cam açık olduğu için dışarıdan gürültü geliyor. Bunun için de çocuk dersine çalışamıyor. Eğer camı kapatırsanız ne yapmış oluyorsunuz? Olumsuz pekiştirme yapmış oluyorsunuz. Orada dışarıdan gelen gürültü de olumsuz pekiştireçtir arkadaşlar. Yani organizmayı rahatsız eden pekiştireçtir. Neyse, bir davranışın sürekliliğini sağlayan o davranışın sonuçlarıdır dedik. Organizma iyi bir uyarıcıyla karşılaşırsa, olumlu pekiştireçle karşılaşırsa bu davranışı yapmaya devam eder. Olumsuz bir pekiştireçle karşılaşırsa ki biz buna ceza diyoruz arkadaşlar, o zaman ne yapıyor? Davranışı bir daha tekrarlamıyor. Örneğin sınıfta öğrenci arkadaşıyla konuşurken öğretmenimiz bunu görüyor ve öğrenciye kızıyor. Veya gidiyor bir tokat atıyor. İşte orada tokat veya kızma uyarıcısı arkadaşlar organizma için, yani o öğrenci için nasıl bir uyarıcıdır? Olumsuz bir pekiştireçtir. Dolayısıyla öğrenci için ceza niteliği taşır. Bir daha o davranışı ne yapmaz? Tekrarlamaz. Burada davranışın sürekliliğini sağlayan davranışın sonuçları iken klasik koşullanmada davranışın sürekliliğini veya devamlılığını sağlayan temel faktör nedir arkadaşlar? Davranıştan önce, yani tepkiden önce gelen uyarıcıdır. Mesela Pavlov'un itinin e, salya tepkisini vermesi neye bağlı arkadaşlar? Ete bağlı. Neye bağlı? Zile bağlı. İşte zil ve et davranıştan, yani tepkiden önce verilir. Önce ortaya çıkar klasik koşullanmada. Ama edimsel koşullanmada Davranıştan sonra ortaya çıkar. Buranın özellikle altını çiziyorum arkadaşlar. Klasik koşullanmada uyarıcı önce, tepki yani davranış sonradır. Fakat edimsel koşullanmada organizma önce bir davranış sergiler, tesadüfi bir davranış sergiler. Daha sonra bu davranışın sonucunda olumlu bir şeyle karşılaşırsa, bir ödülle karşılaşırsa bu davranışı öğrenir ve devam eder o davranışı yapmaya. Eğer kötü bir durumla karşılaşırsa o zaman o davranışı yapmaktan vazgeçer arkadaşlar. Bir dilenci düşünün. Dolaşıyor. Bir dükkana gitti. Allah rızası için dedi, bana yardım edin dedi. Oradaki adam da çıkarttı, bonkör bir adammış, çıkarttı elli lira verdi. Bu dilenci ne yapar arkadaşlar artık? Dışarıya çıktığında, dilenmeye çıktığında o dükkana mutlaka uğrar. Neden? Çünkü bir davranış sergiledi ve bu davranış sonucunda elli lira gibi bir ödülle karşılaştı. Ve ne yaptı arkadaşlar artık? O elli lira o davranışın sürekliliğini, devamlılığını sağladı. O dilenci gitseydi, Allah rızası için bana yardım edin dedi. Dükkanın sahipleri de buna daldılar. Senin burada ne işin var? Hırsız mısın sen dediler. O dilenci bir daha o dükkana gider mi arkadaşlar? Gitmez. Niye gitmez? Çünkü bir davranış sergiledi. Allah rızası için gitti, yardım istedi. Fakat adamlar yardımı mardımı dinlemedi, adama daldılar. E ne olacak şimdi? Gider mi bir daha? Cezayla karşılaştı. Bir daha oraya gitmemeyi öğrendi. Bakın, bir şeyi yapmayı öğrenmek de öğrenmedir. Bir şeyi yapmamayı öğrenmek de öğrenmedir. İlkinde ödül aldığı için dükkanın iyi bir yer olduğunu anladı, bunu öğrendi. Artık sık sık oraya gider. İkincisinde ise arkadaşlar ne yaptı? Ceza ile karşılaştı. Dolayısıyla bir daha oraya onu zorla götürseniz de beş yüz lira vereceğiz sana, git oraya, o dükkandan tekrar para iste deseniz de bir daha tövbe onu götüremezsiniz arkadaşlar. Çünkü adam dayak yedi. Gelelim ikinci özelliğimize. Davranışın sürekliliğini sağlayan uyaranlar her zaman belirgin değildir edimsel koşullanmada. Ama klasik koşullanmada her zaman belirgindir arkadaşlar. Biz Pavlov'un itinin yani köpeğinin neye salya tepkisi verdiğini biliyor muyuz? Biliyoruz. Eti gösteriyoruz, ona salya tepkisi veriyor. Koşullandırmayı gerçekleştiriyoruz. Koşullandırma gerçekleştirdikten sonra zile karşı salya tepkisi vermeyi öğreniyor. Yani biz her halükarda arkadaşlar Pavlov'un köpeğinin hangi uyarıcıya tepki verdiğini ne yapıyoruz? Biliyoruz. Ama edimsel koşullanmada uyarıcı klasik koşullanmadaki gibi net ve belirgin, açık değildir. Bunu da bir örnekle açıklamak istiyorum arkadaşlar. Düşünün. İki tane adam sürekli aynı restoranta gidiyor yemek yemeye. Ama biz o adamların o restoranta neden yemek yemeye gittiğini bilemeyiz. Neden bir hocam şimdi acıkmışlardır diyeceksiniz de tamam, en önemli faktör o ama birisi yemeğinin tadını güzel bulduğu için o restoranta gidiyordur. Bir diğeri ise arkadaşlar restorantın yemeğini çok hoş bulmasa da manzarasını güzel buluyordur. Dolayısıyla manzarası güzel olduğu için oraya yemek yemeye gidiyordur arkadaşlar. Bakın insanlar yemek yeme davranışı gösterir değil mi? Klasik bir laf vardır. Nedir o laf? Bazıları yemek için yaşar, bazıları yaşamak için yer. Bakın ikisinde de yeme davranışı var ama o davranışı sergileme amacı kişiden kişiye, bireyden bireye ne yapar? Değişir arkadaşlar. Gelelim bir diğer noktaya. Edimsel koşullanmada arkadaşlar hep aynı kapıya çıkıyoruz. Davranış kendisinin ortaya çıkarttığı uyarıcıdan etkilenir. Yani bir davranış sonucunda bir uyarıcı ortaya çıkar, bu uyarıcıdan etkilenir. Eğer uyarıcı iyi bir uyarıcıysa, organizmanın hoşuna giden bir uyarıcıysa davranışı tekrarlar kişi, çünkü bunu öğrenir. Eğer kötü bir uyarıcıyla karşılaşırsa bu sefer de o davranışı yapmamayı öğrenir arkadaşlar. Gelelim diğer bir noktaya. Organizmanın davranışları bilinçli tepkilerdir. Bu çok önemli bir nokta arkadaşlar. Dikkat edin, klasik koşullanmada Pavlov'un iti vara yoğa her şeye ne yapıyordu? Salya tepkisi veriyordu. Çünkü davranışçılara göre organizma dışsal uyarıcılara, yani çevresel uyarıcılara otomatik tepkiler veren bir makine gibi algılanır. Yani pasiftir, edilgen bir varlıktır. Yani istediği uyarıcıyı seçip istediği uyarıcıya tepki verme gibi bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Dolayısıyla organizmalar çevreden gelen bütün uyarıcılara karşı ne yaparlar? Tepki gösterirler. Tepki göstermek zorundadırlar davranışçılara göre. Ama tabii ki edimsel koşullanma da bir davranışçıdır ama bunun olaya bakış açısı biraz farklı arkadaşlar. Organizmanın davranışları bilinçli tepkilerdir. Yani siz bir lokantaya gittiniz. Yemeğinizi yediniz. O lokantaya gidip gitmeme kime bağlı arkadaşlar? Size bağlı. Yani ister bir daha oraya gidersiniz, ister bir daha gitmezsiniz. Yani bu tamamen size bağlıdır arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim.
Gelelim bir diğer noktaya. Organizmanın ilk davranışı dışsal uyarıcılardan bağımsızdır. Yani edimsel koşullanmada arkadaşlar organizma ilk davranışı tesadüfi, rastgele olarak yapar. Ve bu davranışın sonucunda bir uyarıcıyla karşılaşır. Bu uyarıcı eğer organizmanın hoşuna giden bir uyarıcıysa o davranışı tekrarlar. Eğer hoşuna gitmeyen bir uyarıcıysa arkadaşlar o davranışı yapmaktan vazgeçer. Evet, böylece arkadaşlar edimsel koşullanmanın ne olduğunu, özelliklerinin neler olduğunu öğrenmiş olduk.